Evet arkadaşlar, yine bu sene dayanamadım. Soğan ektik yine bu sene. Her sene ekmeyeceğim diyorum. Yok ot yol bilmem ne. Yine dayanamadım. 3 kilo soğan ektik. Şimdi böyle bak hep otun içinde gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi yolacağım otlarını. Soğanlar ortaya çıkacak. Allah izin verse. Geldik işte bugün. Şimdi temizleyeyim de görün ondan sonra. Böyle otlu halini bir göstereyim dedim. Ben bunlara kuş güvercin gübresi attım. O çok iyi geliyor. Şimdi böyle çekeyim dedim otlu halini, bir de temizlenmiş halini çekeyim dedim. Çalışıyoruz yani. Şimdi bu otları temizliyorum. Temizledikten sonra da çekeceğim videosunu. Siz de seyredin görün yani. 2-3 kilo ektik öyle, yine dayanamadım. İşte buralarda vakit geçiriyoruz öylene. Hem temiz hava. Görüşmek üzere. Biraz daha tekrar devam edeceğim. Biz kazmıyoruz. Genelde bunları yolma yapıyoruz böylene. Çünkü böylene gördük biz. Bazen kazıyoruz ama duruma göre. Ama şu an yolma yapıyoruz gördüğünüz gibi böylene. Şimdi tek tek aralarını yoluyorum ben bunların. Zaten burada 2,5-3 kilo bir soğan var. Öylene 3 kilo falan bir soğan ektik. Yani yeşilini bilen yesek olur. İşte bazı her sene ekmeyeceğim diyorum ama yine gönül durmuyor yani. Heves ediyor öylene. Olursa da olmazsa da diyorum bir hevesinden ekiyorum yani bu şekilde. Şimdi otlarını yoluyorum. Bakın şimdi kapatmam lazım tabii ki de iş yetiştirmem için. Ramazan hava sıcak. Hemen bir anda yolayım. Ondan sonra yolduktan sonra size tekrar çekip göstereceğim yolduğum yerleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizledik soğanları. Temizleyince bakın böyle ortaya çıktı soğanlar. Bu şekilde. İçlerinde otları yolunca soğanlar kendilerini gösterdiler yani. Böyle tertemiz. Yani yarım saat sürmedi bilen. Bir saatte hallettik. Bir saatte tertemiz oldu işte. Burada 2,5-3 kilo soğan var. 3 kilo falan öyle ne. Hiçbir şey olmasa yeşilini yeriz yani. Otlarını yolduk, temizledik. Bu tarafını da çapaladım da bu tarafını çapalamayacağım. Bunlar yani kesilmiş otlar yani böyle çapalanık. Böyle ne öbür tarafının otunu sadece yolma yaptım. Hemen hallettik yani. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler. Balından soğan yiyeceğiz bu sene. Soğanlarımızı temizledik bu şekilde. Çiğnemeyeyim de içlerinde gezerken. Şimdi gidiyoruz Allah izin verirse. Birkaç gün sonra geleceğim bunlara ilaç sepeceğim ben. Hastalık gelmesin diye soğanlara ilaçlayacağım. Üzerine de bir üst gübresi seperim 26 falan. İşte fındıkları da daha sepmedik fındıklarla beraber. Öyle ne devam Allah izin verirse. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çalışınca oluyor arkadaşlar yani. Az önce gösterdim size yani. Nasıl biçim otudu. Bakın şu an tertemiz soğanlar içi. Hani diyorlar ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Aynen öyle, biz bakıyoruz bağ oluyor inşallah. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.
Buradan da şöyle manzarayı göstereyim. Şu karşısı bizim köy. Bu karşıda dağ bizim. Benim arılar da tam şu dağın eteklerinde kalıyorlar yani. Oradan bol bol çalışsınlar. Komşular da orada bakın soğan mı kazıyor, mısır mı boğazlıyor. Anlayamadım yani, çapıyla bir şey yapıyorlar ama. Bakayım. Tripodum yok, o yüzden elim sallanıyor. Burası da Hamit eniştenin evi. Buraya yaptı böyle, ne geliyor. Hobi bahçesi gibi bahçesi de var, çok güzel domates, biber de yetiştiriyor. İşte burası da bizim en son gideceğimiz yer. Neresi diye merak ediyorsanız bizim köyün mezarlığı. Kısalar Köyü Cennetül Baki Kabristanlığı böyle burası. İşte yolumuzun sonu böyle burası Allah izin verirse. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar manzarayı da çektim sizin için. Şimdi gidiyorum ben. Yarından sonra geleceğim, ilaç yapacağım bunlara. Yani maksat iş yapmak falan değil yani. Soğan ekmek şu bu parasından değil yani. Ne olacak 7 7 14 milyon 14 21 TL verdim bunlara soğan. Geliyoruz gidiyoruz. Yani yeşilini yiyelim. Yeşilini yesek yeter yani biz öyle ne kopart böyle. Bir de insan kendisi yapınca daha heves ediyor bu işlere. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler. Cenab-ı Hak da sağ salim yemeği nasip etsin. Ağız tadıyla yani bu soğanları.